Hepinize selam gençler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz saçma bir giriş oldu. Şu saat şu an kaç? 8:58 9. Siz belki görmezsiniz. Bugünkü videomuzun konusu <laughs> bisikletimi satılığa çıkarmam ve sabahın 8.30'una kalkıp ilan çekmek için böyle bir yere geldim. Burada garaj var. Nedense bisikleti buraya koyunca artıyor güzelliği. Zaten güzel <laughs> bebeğim. Ama daha çok artıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi fotoğrafları çekmeye başlayalım. Siz de bana eşlik edin. Ama öğle güneşi vurduğu için pek güzel çıkmıyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. O yüzden çekmiyorum video falan. Hadi biz sizinle şey yapalım. Street takılalım. Evet, street takılalım. Kafama kaskımı takayım. Safranbolu'daki 10 merdivenden ineceğiz. <laughs> 10 tane var çünkü toplamda. Öyle. Bisikleti burada çekmeyeceğim fotoğrafı. Yine güneşe yakalandık. Güneş de izin vermedi çekmemize. Bisiklet yine parlıyor. Geçen hafta da aynı fotoğraf, farklı fotoğraf çekmiştim. Şey yapacağım. Hep farklı fotoğraf koyacağım artık. Her hafta yeni fotoğraf. Mis gibi. Şimdi şeye kalkalım ya. Tekere. Ben de 1,5 haftada sürmüyorum. Adam akıllı. Unutmuş da olabilirim. Bir de ha. Şimdi şu garaj olur mu acaba? Bu garaja girsek. Bu garaj da çok pis ya. Bu arada haf sesinden sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Bana değil sırama sorun. Dur bir de burada deneyelim. Burada güzel çıkar gibi ama buranın da ortamı çok pis be. Bakalım bir de burada deneyelim. Burada da bisiklet pis duruyor. Yani bisiklet pis, arka plan pis olduğu için bisiklete de yansıtıyor. Burada da çekmiyoruz. Hadi gidelim. Ah kafam. Şimdi burada nereye parka çıkan bir giriş var. Hadi burada inelim şimdi.
İndik buraya. Bu kadar. Başka yapacak bir şey yok. Safranbolu. Şuradan atlama şey vardı. Küçük. Oraya gireceğim. Bir de şuradan manuel gireyim. Manuel yapamıyorum, korkuyorum. Abi dışarıdan gören <laughs> kameraya bak. <laughs> Şu an kaskımı çalışmıyor. Suya girmeden önce kaskımı tekrar çıkartacağım. Kamera kaydediyorum diye. Kaydetmez diyor mu? Ne? Kazaya uğraşacağım. Şimdi gençler. Hemen şuraya bir geç. Kameraya bakalım kayıt ediyor mu? Kayıt ediyormuş. Kamera iyi çıktı. Tamam, o zaman devam. Şimdi şey yapacağız. Şurada küçük drop var. Oradan manual. Oradan Merkez Camii'nin merdivenleri. Oradan meydan. Oradan Barış Manço. Oradan ikinci fotoğraf çekecek yer ve kapanış. Burada bir şey var. Oh. Atladıktan sonra alt sesini duymazsanız atlayamazsınız. İnşallah kameraya da sesim geliyordur ya. İnşallah rüzgar sesi de olmaz. Hayal kırıklığına uğrarız yoksa. Yapalım Space. Anam. Bak. Şunun şu garajın böyle ten rengimsi hali, sarımsı hali veya gümüş gri falan. Oh, sinek kameraya sinek çarptı. Şimdi bakın. <coughs> Şey oldu. Burada Safranbolu'ya eğer bisikletle gelirseniz inebileceğiniz ilk merdiven. Merkez Cami. Allah'ın huzurunda iniyor. Bakın böyle bir yer. Hadi girelim. Burası şaka, burada ölürsünüz, dikkat olun. Şimdi böyle atlaya atlayın inin. Buraya atla atlayın ölürsünüz. Burada bir table koyun da havanız olsun. Eminim ben ama ben koyamadım. Koyun ama. Burada araba var, dikkat edin. Çarpılır. İnebileceğiniz ikinci güzel merdiveni gösteriyorum.
Hop, burada da ördekler var. Ördek kapacaktı kolumu bacağımı, o yüzden risk atmadım. Bakın burada da meydanın merdivenleri var. Burada azıcık ön çekersiniz, 20 uçarsınız. Buradan da manuel çekin. Böyle rahat rahat gidersiniz. Şimdi öyle bir table koyun, tamam mı? Böyle. Bu video biraz farklı oldu. Vlog tadında Street Day falan. Bu trading'i. Evet, şimdi bu sefer başka fotoğraf çekim yerine geldik. Burada olmazsa bisiklet satmayayım. Hah, bak burası. Dediğim yer bura. Burada akşama kadar çekelim bir sürü fotoğraf. Hadi bakalım. Bisikleti buraya koyalım. Evet gençler. Diğer fotoğraf yeri de burası. Bura bayağı iyi çıkıyor. Ben de videomu kapatayım. 9 dakika. 10 dakikadır, 10 dakikalık video olmuş. Kessen falan 7 dakika falan. İnşallah 7 dakikada sizi eğlendirebilmişimdir. Bir sonraki videoda şöyle kapak fotoğraf alalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.